Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. K Y K yurtlarında ücretsiz konaklama şartları nelerdir? Yazın hangi yurtlar açıktır ve telefon numaralarına nasıl ulaşabiliriz? Nasıl kayıt yaptırabiliriz? Kaç gün kalabiliriz? Hangi amaçlarla kalabiliriz? Hepsini bir özetleyelim, toparlayalım çünkü bugün itibarıyla artık web sitesi aktif hale geldi. Şimdi arkadaşlar seyahatsever nokta g s b nokta gov nokta t r açıklamalar kısmına link bırakacağım. O linke girdiğinizde gerekli şartlara ulaşıyoruz. Bilgiler verilmiş çünkü aktif oldu artık. Bugünden başlayarak bir Eylül tarihine kadar seksen bir ildeki hangi yurtlar açık ve telefon numaraları, kiminle muhatap olacaksak onun telefon numarası var. Arıyoruz, kalacağımız gün için rezervasyon yaptırıyoruz. Ama bir yurtta üç gün kalabiliriz ve seyahat amaçlı kalabiliriz. Yaz okullarıdır, stajdır, sınavdır. Bunlar için ücretini ödüyoruz. Bu arada öğrenci olma şartı aranmıyor. on sekiz yirmi beş yaş arasındaki gençler faydalanabiliyor. En az bir gün önceden telefonla arayalım, ismimizi yazdıralım. Ücret yok. Aynı ilde en fazla üç gece kahvaltı ve yemek hizmeti sunulmayacak, sadece üç günlük konaklama var. Yol masrafları, yemek masrafları öğrenciye ait. Saat on üçte girebiliyoruz ve yine odayı en geç saat on üçte boşaltmak gerekiyor. Son giriş saati de gece bir. Her gün öğleden sonra on üç ile on yedi otuz arasında temizlik yapılıyor, oda boşaltılıyor. En azından gitmek görmek istediğiniz bir şehir varsa, orada konaklama sorunuz varsa böyle bir çözüm olabilir. Tabii ki imkanlar dahilinde. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.